FIDE Master Süleyman Suleymanlı bir satranç oyununda siyah taşlarla 20 hamle sonunda bana karşı kaç konum alır?
Açılışların iyi ama garip açılışlarda eksi 0.20 alacağıma inanıyorum.
Kafi, oynayalım.
Tamam.
Artı alalım deyince az kalsın kaybediyor.
Evet arkadaşlar, selam tekrardan. Güzel oyun oldu Süleyman Hocam.
Bence de.
Yani oyun hakkında konuşacak olursak çok inanılmaz bir şok oldum yani. <laughs> Senin aldığın risklerden sonra böyle bir tuhaf oldu. Vezirin D7'de falan şimdi analiz edeceğiz ama çok sürem böyle çok kötü kullandım ya süreyi.
Yani baştan sona kadar beyazın iyi olacağı bir oyunda.
Ama bakacağız. Yani şu an hiç sonuca bakmadık.
Siyah
Yani konum ne veriyor? İnan bilmiyoruz <laughs> yani. E4'e at C6 oynadın. D4 oynadım.
D5.
D5. Bunu alsaydım sonrasında vezir D5, vezir D4 baskı yapıyorsun ya at C3.
İskandinav şey yapacaktım. E alır D5, vezir D5, at F3, fil G4, at C3, vezir H5.
Tabii tabii. Şimdi burada o yüzden sen fil F5 hamlesini yaptın. Ben at F3 oynadım. Değil mi?
Evet.
Burada F6 kötü ya bence.
F6 direkt saldırıya geçme fikri. Yani dördüncü,
Direkt saldırıya geçme fikri, burada fil B5'i oynamam lazım.
evet.
Bunu daha önce oynamıştım.
Yani dördüncü hamlede artık bir şeyler karıştırmak istiyorum ortalığı.
Şansa. Evet. Vezir D7 garip ya.
Vezir D7 yerine başka bir hamle.
Tabii artık şimdi F6'dan dolayı zaten at çıkamıyordu. Ya bunu siyahla almak kötü.
E, kötü.
Yani direkt eksi konum alır bu arada yani. Düşünsene atla alacaksın değil mi büyük ihtimalle?
Sonra E6, fil D6, at E4.
Sonra E6, fil D6, bir yerde at E4'e de geleceksin.
Uzun roklu oynayacaktım.
Uzun nokta mı oynayacaktın?
Evet. Uzun roklu.
Ya bunu almak zaten mantıklı değil benim şeyimden. Ama ben şurada şunu fark ettim. Dedim ki zaten daha önceden de oynadığım bir şeydi ama Yani fil B5 oynadığım an zaten sen bunu aldığın an direkt baskı kuruyorum ya fili geri döneceksin. Sonra tabii C4 falan.
Ha, Vezir H5'ler.
Tabii vezir D7 C4 hamlem hakkında ne diyorsun? C4. Bekliyor muydun?
Ben daha sağlam oynayacağını düşünüyordum.
Çok agresif kaçtı değil mi C4?
Evet, ben Vezir D7 gelince sen mesela kısa rok yaparsın. Ben uzun rok yaparım. C3, file 3. Daha pasif.
Yok. Şimdi ben amacım şey değildi ya böyle hani tabii challenge'ımızda yani bir sıfır konum alsam iyiyim. Hani eksi 10 bile alsam hani <laughs> siyahlarda inisiyatif falan bir şey de alsam yeter ama ya şimdi satranç oynuyoruz. Hani konuma da yatmaya gerek yok.
Daha zevkli.
C4 iyi bir hamle. Zaten <laughs> videoda da gördünüz başında. C4 iyi. Buradan sonra oyun bayağı şey oldu. C4'e al, D alır C4 aldın.
D alır C4. Ben karıştırmak istedim orada. D5, A6.
D5, A6.
Bunu çok.
Ben şunu gördüm arkadaşlar. Ben burada bayağı bir düşündüm. Şimdi ben şunu hesaplıyorum. D5'e A6'ya şimdi alırsam veziri alıyorsun.
Evet.
Daha sonrasında şah D1.
Bu eksi %100.
Sonrasında böyle kale B8.
Bu eksi konu.
Tabii bu burada artık piyonlar iyi. Hani bir yerde bence E6 bu iki piyon. Yani bu eksi mi bilmiyorum. Sen daha hakimsindir ama artı olmadığı net.
Artı değil bu.
Net. Yani bence beyaza artı değil bu pozisyon. D5 yaptıktan sonra A6'ya vezir A4'ü zaten gördüm. Benim düşündüğüm nokta şu. Daha sonrasında şunu gördüm. Vezir D5 at C3 geldiğim an vezir B5'i alamadığını fark ettim.
Ben Vezir A4'ü görmedim.
Ya ben de biliyor musun burada gereksiz yere şurada süre harcadım ya. Fil C6 alırım.
Sen şeyi oynamadın. At C3, Vezir E6'ya direkt at D4.
Bence çok iyi ama oynadım zaten bunu.
Ha, at D4 çok düşündüm.
At D4 oynadım. Evet çok düşündüm. Bence çok agresif bir hamle.
Evet.
Ya şurada inan kısa rok atsam da konum bana iyi.
Tabii ki.
Değil mi?
Fil C4 alırsan bir de sen
Tabii tabii fil C6 mı fil C4 mü?
fark etmiyor. Fil C4.
İkisi de kötü değil bence.
Evet. Yani burada beyazlara,
Ya tabii burada gidip kalkıp da bence fil C6 baskıyı bitirmemek lazım. En azından beyaz fili şu piyon yapısından dolayı tutmak lazım ama yani iyi bir konumdu. Ben şunu gördüm. Dedim ki ya güzel bir oyun olsun. Şimdi Süleyman hocamız sana karşı hani eksi konum alabilirim dedin ama hani sıfır tutmak için yani. Sonuçta satranç oynuyoruz. Beyazlarla her zaman sen de ne yaptın? Kazancı oynuyorsun değil mi?
evet,
Hayatın boyunca beyaz taşlarla bir şey oluyor insan içinde. Beyaz taşlarla oynadığın zaman bir aktif oynamak istiyorsun.
beyaz sonuçta.
Ya tabii ben bir de şunu da sevmiyorum. Şimdi karşındaki oyuncu senden çok güçlü mü güçlü. Ama oyuncu senden güçlü diye de mesela normal bir satranç oyununda at D4 oynayacaksın ama oyuncu çok güçlü diye tabii ki kalkıp hani bütün taşları bekletip C3, E3. Şimdi taş duvar oynasaydım mesela. O zaten eksi oluyor da <laughs> ikinci hamleden. <laughs> Neyse Vezir E6'ya at D4 oynadık. Vezir E5'e fil E3 var. Burada uzun noktan sonra aktif kalırım dedim. Ki zaten öyle bir şey oldu. AB5 aldım değil mi?
Evet, bir saniyede bastım.
Bence bu zorunlu bu arada ya.
Şey düşünüyordum. Fil D7 at C6,
Fil D7'ye at C6 yapacaktım.
at C6 alacaksın diye bunu yapmadım.
Buna bunu yapacaktım. Bence bu kesin bana iyiydi.
Evet. Fil C6 alsaydım fil D7 yapardım.
Yani fil D7 at C6'dan sonra yapmadım.
Hmm. Tabii burada böyle bir konuma girmezdim ya. Fille niye alayım ki? Atla alıyorum. B'ye de fil C6. Bir de işin garibi almamazlık yapıp kale oynarsan da burada ne yapacak biliyor musun?
Fil C6.
Uzun rok.
Tabii ki. Kale D8'e uzun rok bitti.
Tabii tabii. Ya bunları düşünüyordum. Ben kafamda artık şu var biliyor musun şu konularda.
Bitti.
Yani sıfır konum almaya değil de kazanmaya çalışayım. Yani düşünsene ilginç bir challenge olurdu ya. Düşünsene 20. hamle sıfır konum almam gerekirken 20.
Maç bitiyor.
hamlede maçı kazanıyorum.
Maç kazanıyorsun.
Yani ilginç bir şey olurdu. Burada AB5 aldın. Sen zaten burada artık şey yapmak istedin karıştın.
Yani kayıp. Benim için bitti.
Ben burada uzun ok attım değil mi?
Evet.
Uzun ok attım. Daha sonraki hamle neydi? Fil D3. Tabii fil D3 oynaman gerekiyordu burada çünkü bir noktada at C6 istiyorum.
At C6. At F5, at C6.
Tabii tabii at C6 istiyorum burada. O yüzden kuvvetli bir hamleydi at C6 isteyeyim. Fil D3'ü güzel gördün. Kale E1.
Ne yaptım burada ben?
Vezir D6 mı oynamıştın?
Vezir D6 oynamam.
Vezir D6 şöyle oldu evet ya.
At E2 geldin evet. Vezir D.
At E2 ne ya? Süre çok az arkadaşlar. Tabii 3 saniye var burada at E2. Hamle kaç hocam? 16. Vezir B5 aldı.
At F4 artık burada %100 siyahlar bence daha iyi.
Ne oynadım burada E5 mi?
E5 geldi. At D3.
Dur dur dur. Şunu atlıyoruz hocam. Ben B3 yaptım ya.
At F4, E5, at D3, C alır D3, B3.
Yok. C alır D3'e niye B3 yapayım? Bu vezir burada değil de ben B3 yaptım. VAR'a gidelim. <laughs> 100 hatırlıyorum.
Yok B3 sonra geldi. Vezir D7'den sonra.
Yok ben şunu %100 hatırlıyorum. Ben B3 %100 oynadım.
E5'e. Yani E5 gelmem burada.
E5.
Niye E5 geleyim ki? B alır C4 yok mu? Burası fail gibi oldu.
Biz bir VAR'a gidiyoruz. Evet. Siyahlarla fil D3.
Devam edelim. At B5. Vezir D6.
Yok bak dur. Kale E1.
Kale E1, Vezir D6.
Kale E1 oynadım. Vezir D6 oynadım.
At B5.
At B5.
Vezir D7. At E2 büyük hata.
Yani bu at E2 ne alaka ya?
Vezir B5 aldım. At F4. Vezir D7 birazcık sağlam.
At F4. Vezir D7 geldin.
B3 hamlesi.
B3 yani sanıyorum ki. Bu arada B3 bir şey söyleyeceğim ya. Ha, bak onu vezir o kadar unuttum ki orada. <laughs> Diyorum ki fil A3 yok mu buna ya?
E5.
Neyse E5
At D3. D3. Şah B2. Fil D6.
şah.
Bitti.
Kale D de yapamıyorum ya.
Kale D3'e de fil A3. At E7.
Hocam hazır mıyız?
Bence %100 eksi. Yani pozisyon bakınca
Öncelikle tebrik ediyorum. Çok güzel oyundu.
çok güzel oynuyor.
Ya şunun herkes farkındadır. Yani normalde böyle bir konum, hani böyle bir challenge olmasa böyle bir konum alacağını sanmıyorum.
Fransız olacaktı.
Fransa olacaktı. Bu arada Fransa oynasaydım bence eksi 0 alırdın ya. E5 oynayacaktım gerçekten.
Yok sen. Sen oraya 25 hamle izliyorsun.
<laughs> Ama benim oynadığım teori zaten eksi 0-1 falan ya. Kale C8 rok atmaz falan.
Yani eksi 0,1 alacaktın. 0,20 değil.
<laughs> Hazır mıyız?
Eksi 1,5. Of.
Oy bile. Eksi 4 olmuş arkadaşlar. Geçmişe gidelim. Arkadaşlar eksi artı 4 konum. Ha burada yine artı 2'ye düşüyor konum.
Evet, Vezir D7'ye at A3 olur mu? At D5 ya da at A3.
B3. Şimdi yap diyor B3 ya.
Evet.
Diyordun ya sen de. BC4 iste.
C6 da yok galiba. At A3.
Ama eksi 0, 20 0 30'du. Artı eksi 4. <laughs> Bir şey söyleyebilir miyim? Ben şunu çok merak ettim ya. Dur. Şimdi oyunun genel kısmına bakalım.
F6.
Fil B5. Çok da kötü hamle değilmiş. Vezir D7 de. Abi C4.
E6.
E6 yapmayıp bunu kaçırdın sen işte D5.
Ben şeyi görmedim. A6 yok.
Dur böyle olmadı arkadaşlar.
D alıcı 6'ya eksi dedik zaten. Doğru.
Vezir A4, Vezir D5. Burası zaten eksi.
Almışım. Eksi 0.30 almışım.
Ama dur 20. hamle olmadı. O zaman ben 5. hamlede kazanmışım ya. Bir şey yapmasam. Vezir A4 yapmasam artı 2'ymiş bana. Ama nasıl ya? Fil A4 B5. Taş kazanıyorum ya.
Yok ben şey
Aa, kazanmıyorum. Bir dakika B5.
yani kazanıyorsun. D alıcı 6 vezir D1 fil D1 varmış. Ben şeyi hesapladım ama. B5 gelmeyecektim.
Evet. Ne gelecekti hocam?
Düşünüyorum.
Tabii sen değilsin. Bir dakika.
Ben B5 yerine şey yapacaktım. Fil A4'e.
Ben Vezir A4 oynadım burada. Vezir D5. Ya bir şey söyleyeyim mi?
Yani E6 D7.
Vezir E6 bence hata o zaman. Hı hı.
Yani vezir D7 var mı?
At D4'ü de beğenmiyor bilgisayar ya. Biz biraz önce diyorduk rok atıp <laughs> rok zaten en iyi hamle.
Yani bunu beğenirsin. Senin için açından güzel. A alır B5.
Evet senin Vezir E5 aldın oyun önce.
Vezir A8, vezir C8.
File 3'e AB5. Şimdi Vezir A8. At D8.
A
Abi at F5'i niye almıyorum ben ya? Taş değiş kalite öndesin. Rok at. Mesela şunu söyleyeceğim sana.
Bitti, taş düştü.
Kısa rok atayım.
Yok uzun rokat taş düştü.
Yo yo gerek yok gerek yok. Hani olur da bir şey olur şimdi. <laughs> Anladın mı? Bir şey söyleyeceğim. Kaçıncı hamledeyiz? 14. hamledeyiz. Şu konumu 6 hamlede eksiye çevirmeyi Carlsen gelsin çeviremez.
Yani 6 hamlede. İmkansız. İmkansız. E5 kale D1.
Bak iddia ediyorum yani 1500-1600 UKR'si olan, Elo'su olan bir çocuk. Hani burada en kötü şartlarda şey yapacak ya, mat isteyecek, atı D5'e ya da B5'e piyon. Yani bilgisayar olsa, Carlsen demeyelim tabii ki Carlsen yeryüzünün en iyi sporcusu olduğu için onu söylüyorum da.
Hani imkansız ya. Ben burada bir zoru başarmış mıyım?
Değil. Bir de şey var. E5 kale D1 fil D6 fil B6 mı var?
Fil B6 var direkt.
At E7 kale D6.
Zaten bu da bence artıdır ya.
Tabii ki. Ne istersen oyna.
Bunlar. Evet. Bir FM'ye açılışta meydan okumanın sonuna geldik arkadaşlar. Süleyman hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
8. hamlede artı 2 aldı da. Olsun.
Artı 2'den fazla hocam lütfen.
Dur.
Aa, artı 2 doğru söylüyorsun ya.
8. hamlede artı 2.
Şurası artı 2.30. Evet, maalesef ki bu challenge'ı da kaybettik arkadaşlar. Başka bir challenge'da bu serinin devamında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.